Öncelikle çok özür diliyorum. Yırtmak istiyorum bunu. Özür diliyorum tekrardan. Sayın Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel, Sayın Milletvekili Asu Kaya, sizinle gurur duyuyorum. Bugün bu tesettürümle ve ben C H P'liyim. AK Parti'den C H P'ye geçtim. Kim benim yanımdaysa ben onun yanındayım. Pınar Arslan ben, depremzede kadınım. Hem anneyim hem babayım. Çok acı bir yerden geldim. Bütün kadınların sesi olmak istiyorum. Bağırayım değil mi? Anneyim ve babayım. Ve Asu Kaya beni tanımasaydı belki bugün burada konuşma yapamayacaktım. Sesim oldu. Sayın Belediye Başkanımız Adıyaman Ay-, A-, Abdurrahman Tutdere'ye çok teşekkür ediyorum. Kasım ayında kadınların sesi oldu. Çünkü bizi çok seviyor, dostumuz o. Ve yirmi üç yıl sonra C H P kazandı Adıyaman'da. Ben gurur duyuyorum. Çünkü deprem sırasında herkesin canı gitmişti ve siyaseti konuştular. O acı günümüzde. Ve herkes yönünü belirledi. Çok şükür. Elhamdülillah. Biz on dokuz kadın bir araya gelerek depremde yaşadığımız acıları hep beraber Sayın Belediye Başkanımız sayesinde, altını bastırmak zorundayım. Onun sayesinde sesimiz oldu. Bütün her şeyi, maddi ve manevi bütün desteği verdi bizlere.
Tesettürlü, açık, bunu dinlemedi. Ben bu kıyafetimle kamera taşıdım. Kameraya ben aşığım. Kamera taşıdım ve bütün acılarımızı çektik. Çok acı bir şekilde. Her çektiğimde gözyaşlarımla çektim. Ve ben e, belediye başkanımızın sıfır dört on yedi tam deprem sırasında saat kulemiz durdu. Temsil olarak kaldı. Ve ismimiz de, filmimizin ismi, ismi de o oldu. Ve o sırada, çok özür diliyorum. <laughs> Çok heyecanlanıyorum. İster istemez bir Instagram'da bir proje duydum. Başlık kadın ve belgeseldi. Hemen Pınar kalk git dedim. Ve kalktım gittim. İyi ki de gittim. Ben yüzümüz falan çekilecek zannettim. Meğer biz kameraman, kurgu, her şeyi biz yapacağız. Neden olmasın? Memleketim için yaparım dedim. Ve yaptım. Şu anda İzmir'de belgeselimiz yayınlanıyor ve ben bütün kadınların sesi olmak için buradayım. Tekrardan ekibime dahil olmak istiyorum. Bütün sesimizi duyurmak için buradayım. Ve ben belgeselde kameraman, sunucu, artı sosyal medyacıyım. Bu kıyafetle. Her şeyi gelişi güzel konuşmak istedim. Çünkü bu kağıt parçalarına mahkum yaşamak istemedim. Ve Atatürk'ün dediği gibi, ben Atatürk'ü çok seviyorum. Din adamları ateistmiş diye, nereden biliyorlarsa ben de bilmiyorum. Ee, ateistmiş diye sevmiyorlarmış. Ben onunla hiçbir zaman ilgilenmedim. Onun komutan oluşuyla bize böyle güzel bir miras, güzel bir Türkiye bıraktığı için çok mutluyum ve gurur duyuyorum onunla. Kadınların sesi oldu. Hangi dinle ilgilendiği beni hiç ilgilendirmiyor. Madem layıksek ve biz bu kıyafetle herkes, gerçekten samimi duygularımla söylüyorum. Dünden beri herkes bana çok iyi davranıyor. Çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Saygıyla eğiliyorum. Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Yakamızdaki umut çiçeğini herkes ilmek ilmek dokudu. Depremzede kadınlar Artık öyle biri gelmeyecek. Umarım gelir. Umarım siz olursunuz başkanım. Sizi istiyoruz.
Herkese merhaba. Ben bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu temsilen buradayım. Onun yapmış olduğu İlk kez bu kadar büyük bir kalabalığın önünde konuşuyorum. Çok heyecanlıyım, çok gencim. İzninizle başlıyorum. Değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada sekiz Mart Kadınlar Günü'nde kadınlarımızın gücünü, eşitliğini ve hayatımıza kattığı değeri kutlamak için toplandık. Ben Elif Ceren Doğan, yirmi iki yaşındayım. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik'te son sınıf öğrencisiyim. Bu yıl dokuz staj ve iki yayınlanmış makaleyle mezun oluyorum. Ve aynı zamanda Mayıs ayında uluslararası bir kongrede bildiri sunarak mezuniyetimi kutlayacağım. Bugün burada olmak benim için gerçekten çok anlamlı. Çünkü hem genç bir kadın olarak hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sunduğu fırsatlardan faydalanan biri olarak İ B B'nin kadınlara ve gençlere yönelik sunduğu hizmetleri bizzat deneyimleme şansım oldu. Bu fırsatları elde etmek hayatımızı kolaylaştıran, umut veren, projelerle dolu bir şehirde yaşamamız gerçekten çok değerli. İstanbul Büyükşehir Belediyesi kadınların her alanda eşitlik, güvenlik ve destek alması için büyük bir çaba harcıyor. İ B B'nin sunduğu kadın dostu hizmetler hem İstanbul'daki kadınların hem de biz gençlerin yaşam kalitesini arttırıyor. Kadın destek merkezlerinden şiddet mağdurlarına yönelik barınma hizmetlerine kadar birçok projeyle kadınların hayatlarına dokunuluyor. Özellikle İ B B'nin kadın konuk evleri, şiddet mağduru kadınlar için sunduğu güvenli alanlar, onların yeniden hayata tutunabilmesi için büyük bir fırsat sunuyor. Bunun yanı sıra kadınların iş gücüne katılımını arttırmak amacıyla sunulan Kadın Girişimciliği Destek Projeleri ve Kadın Danışma Merkezi, Enstitü İstanbul İSMEK ve Bölgesel İstihdam Ofisleri işbirliğiyle istihdam odaklı eğitim projeleri de kadınlarımızın toplumsal hayatta daha güçlü ve özgür bir şekilde var olabilmeleri için önemli adımlar. Ben bir öğrenci olarak İstanbul'daki gençlerin eğitim hayatlarını sürdürebilmesi için İ B B'nin sağladığı imkanlardan faydalandım. İ B B öğrenci yurtları öğrencilere sadece barınma imkanı sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda güvenleyici ve destekleyici bir ortam sağlıyor. Bu tür hizmetler hayatımızı daha kolay ve umut dolu hale getiriyor. İ B B'nin sunduğu sosyal hizmetler ve gençlere yönelik kültürel etkinlikler de bizim gelişimimizi destekliyor. İ B B yalnızca kadınlar için değil, gençler için de çok kıymetli projeler yürütüyor. Kadın dostu şehir projeleri gibi projelerle İstanbul'da kadınların her alanda eşit haklara sahip olmalarını sağlarken aynı zamanda biz gençlere de bir gelecek sunuyor. İstanbul'da yaşayan her birey bu imkanlardan faydalanarak daha güçlü, daha sağlıklı ve daha mutlu bir yaşam sürebiliyor. Bugün burada bizlere umut veren, güç veren, tüm, tüm bu hizmetlerin arkasında Ekrem İmamoğlu ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin desteği olduğunu unutmamalıyız.
Sayın İmamoğlu'nun vizyoner liderliğiyle kadınların ve gençlerin daha adil bir yaşam sürebilmesi için atılan her adım bu şehri daha yaşanabilir kılıyor. Kendisine ve bu hizmetlerin arkasında durarak kadınlara ve gençlere verdiği destek için samimi bir teşekkür etmek istiyorum. Son olarak burada bulunan biz gençlere ve kadınlarımıza şunu hatırlatmak istiyorum. Hepimizin potansiyeli çok büyük. Hepimiz güçlü birer bireyiz ve İstanbul'da İ B B'nin sunduğu fırsatlar sayesinde hayallerimize ulaşmak için büyük bir desteğe sahibiz. Hep birlikte bu şehri daha güçlü, daha eşit bir yer haline getireceğiz. Kadınlarımızın ve gençlerimizin her zaman yanında olacağız. Hepinize teşekkür ederim ve geleceğe umutla bakmamız için İstanbul'u birlikte daha da güzelleştireceğimize olan inancımı sizlerle paylaşıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sayın Elif Ceren Doğan'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sevgili misafirlerimiz, yine güçlü alkışlarınızla Sayın Özge Çuhadar sahneye geliyor.
Ani heyecanı öncelikle ben de dile getirmek istiyorum. Sesim titreyecek, kelimeleri yanlış söylersem kusura bakmayın. Sayın Genel Başkanım, değerli konuklar. Ben bundan yaklaşık dört yıl önce hayatımın en zor sınavlarından birini veriyordum. Ee, boşanma arefesinde iki çocuğumla beraber evimde e, kendime çalışabilecek iş imkanları nasıl yaratırım diye düşünürken sosyal belediyecilik anlayışıyla hizmet veren sevgili Çankaya Belediyesi muhteşem bir hizmet vererek kreşleriyle kreşleriyle çalışmak isteyen, evine kapanıp sadece çocuklarına bakmakla görevlendirilmiş kadınları sosyal ve iş hayatına dahil etmek üzere bir sistem oluşturmuştu. Ben de bundan yararlanmak için Umut Gündüz Bakım Evi Kreşi'ne başvuruda bulundum. Ve kurayla şansıma belediyede çalışmıyor olsam bile seçildim. Çok heyecanlıyım, çok özür diliyorum. Ee, ve iki çocuğumu da kreşe göndererek iş hayatına, sosyal hayatına tekrar dönebilme şansı yakaladım. Ee, ben bir altını çizmek istiyorum. Kreş deyip geçmemek lazım. Bütün e, temel eğitimlerin verildiği, çocukların sosyal hayata karışabildiği, eğitim ve öğrenim, öğretimlerinin ilk adımlarının atıldığı bu kurumda e, muazzam bir sistem oluşturulmuş. İşinin ehli, pedagojik eğitimlerinin bile e, son derece önemsendiği, uyku saatlerinden beslenmesine, e, spordan tiyatroya, doğa gezilerine kadar önemli e, katkılar sunan Çankaya Belediye'mizin kreşlerine ve bize bu hizmeti veren Çankaya Belediyesi'ne ve onu destekleyen Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok çok teşekkür ediyorum.
Beni Atatürkçü, Cumhuriyetçi, güçlü bir kadın olarak yetiştiren sevgili anneme ve ondan aldığım donanımları hayata geçirmemi sağlayan Çankaya Belediyesi'ne ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne tekrar teşekkür ediyorum. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Sayın Özge Çuhadar'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sevgili misafirlerimiz, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Sayın Hayriye Özder'i kürsüye davet ediyorum. Yine güçlü alkışlarınızla.
Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Dünya, e, Dünya sekiz, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Ben Mersin'den geliyorum, balıkçıyız. E, çocukluktan ben balıkçıyım. Annem babam balıkçıydı. İkisi çıkarlardı balığa, şimdi eşimle ben çıkıyorum balığa. Tekneyi ben kullanıyorum, eşim avı döküyor. Kaptan benim, teknenin kaptanı benim. <laughs> Ve bu arada e, Vahap Seçer, Mersin Büyük Belediye Baş, e, e, Başkanı, kusura bakmayın eğer şey olursa, e, balıkçılarımıza koronada çok yardımcı oldu. Çizmelerimizi, üstümdeki kıyafetleri, e, boya, teknemizi boyamamız için boyalarımızı Vahap Seçer verdi. Buradan da ona teşekkür ediyorum. Ve Dünya sekiz Mart Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Buraya da davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir balıkçı olarak bundan sonraki neslin de tekrar balıkçı yetişmesini isterim. Çok güzel bir şey. Ben denizsiz yapamam. Denizsiz olamam. <laughs> İyi günler.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz, harikasınız. Sevgili misafirlerimiz, şimdi de bir alkış daha şöyle. Sevgili misafirlerimiz, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Sayın Sariye Ersoy hanımefendiyi kürsüye davet ediyorum. Alkışlarınızla.
Merhabalar. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Ben Mersin'den geliyorum. Mersin'de doğdum, Mersin'de büyüdüm. iki bin yirmi bir yılında, e, Sayın Vahap Seçer'in Hadi Gel Köyümüze Destek Verelim projesinden yirmi beş tane küçükbaş hayvan alarak başladım. Şimdi evimde yüz yetmiş dokuz tane hayvanla ben üretiyorum, başka bayanlara da veriyorum.
Bu durumdan çok mutluyum, çok gurur duyuyorum. Bize destek ve desteğini hiçbir zaman üzerimizden eksik etmeyen, kadına desteğini çok, kadına çok güzel destek veren Vahap Seçer'e ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Sariye Ersoy hanımefendiye teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sevgili misafirlerimiz, şimdi son olarak Sayın Pınar Arslan'ı kürsüye davet ediyorum alkışlarınızla.